Arkadaşlar, bugün araba yapıyoruz. Şöyle Legolarla araba yapıyoruz. Bir şey benzemeyecek ama böyle at yapabiliriz. At yapayım bari. Böyle atımızı yaptık. Ondan sonra da bir tane insanını yapıyorum. Tamam mı? Tamam. Ondan sonra köylü yapar. Minecraft siz bilmezsiniz belki. Minecraft'ı böyle Minecraft köylüsü yapıyoruz. Böyle mi? Yok, karış gibi oldu. Böyle köylümüz var arkadaşlar. Böyle bak. Şöyle yapıyoruz. Böyle bloklarla. Bu. Ondan sonra ne yaparım? Tabii ki de bak. Bakın. Şöyle bindi. Ne kadar tatlı yapmışız. Şimdi bak iyi yaptı. Ah. Tamam, sırada ne yaparım? Düşün. Tamam, ben buldum. Ev yapacağız. Ev nasıl yaparım biliyorum. Hadi hadi. Şöyle böyle kafasını yaparım evin. Şöyle bir kakaya benzetiyor. Boş. Ondan sonra da eve yapıyoruz. Ya da böyle ezan okunduğu yer mi yapsam ya da şöyle suyu mu? Suyu, çeşme. Böyle ev yaparım. Boş verin onu. Böyle şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Ondan sonra bunları koymamışım. Bak. Bakın arkadaşlar. Şöyle böyle gidiyoruz. İşte böyle. Tamam, böyle dik duvar bence. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. İşte böyle. Ondan sonra hem şöyle dik durdurması yaparım. Oğlum böyle olmadı. Ondan sonra böyle mi yapsak? Yaparım. Yuuu, yapmayayım. Neyse, boş verin arkadaşlar.
Şöyle. Böyle. Şöyle altı kaplamak için böyle yaptık. Çeşmeye hiç benzemedi. Bence zümrüte benzedi. Arkadaşlar, o zaman zümrüt yapıyoruz. Ne kadar komik oldu ya. Böyle bir zümrüt. Zümrüt yeşil olur ama bizimki böyle. Bugünlük böyle yaparım arkadaşlar. Böyle tamam. Abo şöyle kalsın o zaman. Arkadaşlar. Blok yetmedi. Abo. Blok yetmedi arkadaşlar. Gelmiyor. Hop. Hop. Gelmiyor vallahi. Ha! Abo. Abo, neyse boş ver. Arkadaşlar. Şöyle koyacağız işte. Basitmiş basit. Tamam. Ben anladım. Arkadaşlar işte şuraya da koyduk. Hı. Tamam. Şuraya da bağladık. Şuraya da bağladık. Tamam. Zümrütümüz hazırlanıyor arkadaşlar. Şöyle hazırlandı. Şurası kaldı arkadaşlar. Ne yapacağız? Hop, burada uzun bloklar var. Arkadaşlar. Aha, bildim. Bunu da ev gibi. Ev unutmuştuk tabii. Aklımıza geldi ki. Böyle şöyle yaptık. İşte bu kadar basit. Şuraya koyuyoruz. Gelin arkadaşlar. Bir bakın. Bakın bir. Bakın. Bak. Şöyle göstereyim. Gördünüz mü arkadaşlar? Şöyle yerine koyuyorum. Arkadaşlar işte böyle bir çiftliğimiz var. Böyle atısı da burada. Yollarını da yaparım. Şöyle. Böyle ha. Chapito, amiguito, i, o, i. Oğlum ya. Bitti arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Aman goz.